Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi bir yirmi yedi Şubat haftası boğa ve yükselen boğa burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçelim. Bir kere hafta genelinde arkadaşlar bir önceki hafta Aslan Burcu'nda gerçekleşen dolunayın halen enerjisinin aktif olacağını söylemekte fayda var. Neler söylemiştik o dolunayla ilgili olarak? Sizin ev, aile yerleşim alanınızda gerçekleşen bir dolunaydı ve iş ve kariyer bağlantılı meseleler kaynaklı olarak belki yaşamış olduğunuz yeri veya evi veya şehri değiştirme durumuyla karşılaşabilirsiniz. Veya evlilik kararı alırsınız veya boşanma kararı alırsınız. Buna bağlı olarak da mevcut yaşamış olduğunuz yeri değiştirebilmek gündemi bu haftanın da e, meselelerinden bir tanesi olacak gibi duruyor. Diğer taraftan çarşambaya geldiğimiz zaman yirmi üç Şubat tarihi Mars'la Neptün arasında ve Venüs'le Neptün arasında pozitif etkileşimler devrede olacak. Zaten Mars ve Venüs halen kavuşum halindeler. Oğlak Burcu'ndalar ve bu alanla ilgili olarak da demiştik ki işte yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, hukuksal davalarınız varsa bununla ilgili olan alan demiştik. Hani buralarda hani Venüs ve Mars'ın beraber ilerliyor olması buralarda yeni başlangıçlar yapmayı da beraberinde getiriyor. Belki aşk fırsatları ise onu da getiriyor. Neptün ise Balık burcunda sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançları, sosyal toplumsal, e, sivil kurumlar, dernekler, bunlara üyelik veya grup çalışmalarıyla alakalı olan meseleleri, kariyer kazançlarınızı ifade eden alanda. Bu destekleyici etki arkadaşlar, sosyal çevrenizde yeni tanışacağınız birileri sayesinde yeni eğitimler almanız veya yurt dışıyla bağlantılı bir takım işler veya ortaklık fırsatlarıyla karşılaşmanız yönünde etkiler edebilir, etki ortaya koyabilir. Diğer taraftan e, tabii ki burada hukuksal davalarınız varsa bunların çözümlenmesi ve parasal anlamda size fayda sağlayacak bir şekle dönüşmesini de bekleyebiliriz. E, bu e, başlayacağınız eğitimler varsa yurt dışında bu eğitimlere başlayabilirsiniz veya yurt dışında eğitim almak istiyorsunuzdur. Bununla ilgili burs veya finansal beklentileriniz vardır. Bunların karşılığını gene bu hafta sanki size sunacakmış gibi duruyor. Buna bağlı olarak da yer değişikliği yapmanız söz konusu olabilir. Ancak diğer taraftan şunu hatırlatmakta fayda var. Hafta sonuna geldiğim zaman yirmi beş Şubat Cuma önemli. Burada Merkür ve Uranüs arasındaki stresli etkileşim devrede. Merkür Kova burcuna geçiş yapmıştı bir önceki hafta ve hani burası sizin kariyer alanınızdı. Dolayısıyla hani işiniz ve kariyerinizle alakalı konularda ani beklenmeyen sarsıcı etkiler söz konusu olabilir. Risk almadan geçirmek durumunda olduğunuz bir süreç aslında arkadaşlar. Yani işiniz ve kariyerinizle alakalı da bir değişikliğe gitmek istiyorsanız da hani burada e, altını üstünü iyi düşünmeniz, iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Yani sıra dışı marjinal sayılabilecek bir anda böyle dolduruşa, gaza gelip de alacağınız kararlar sizin için fayda sağlamayacak burada. E, veya hani iş yerinde uğramış olduğunuz bir takım haklar, hukuklar, burada haksızlığa uğramış olduğunuzu düşündüğünüz şart ve koşullar söz konusu olabilir. Buna böyle isyan edip ön plana atlamak ve böyle harekete geçiyor olmak ilerleyen vadede size zarar verebilir. Burada biraz daha ayakları yere basan, biraz daha sabırla, biraz daha akıllıca ilerlemek gereken bir dönem olduğunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. İşte Şubat ayının sonuna doğru bu Merkür-Uranüs arasındaki Stresli etkileşim, buna biraz daha fazla dikkat etmeniz gerektiğini ifade ediyor diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili boğa burçları.